Selam gençler. Bu videomuzda beşinci sınıflar için kesirler konusuna bir giriş yapıp M E B'in yayınladığı birinci kazanım testinin çözümünü yapacağız. Abone olmayanlarınız varsa abone olup hemen birinci sorudan başlamaya, dinlemeye devam diyorum. Birinci sorumuz, bir sınıftaki öğrencilerin on ikide biri siyah, altıda biri yeşil, dörtte biri ela ve ikide biri kahverengi gözlüdür. Buna göre bu sınıfta hangi renk göze sahip öğrenci sayısı en azdır? Şimdi burada şuna dikkat ediyorsunuz. Verilen bütün kesirler gençler bakın payında bir var. Hepsi bunların birim kesir. Birim kesirlerde sıralama yaparken şunu yapıyorduk. Pay kısımları eşit olduğu için paydası büyük olan kesir daha küçük, paydası küçük olan kesir ise daha büyük oluyordu. Yani burada paydası büyük olan bir bölü on iki en benim küçük kesirim olacak. Daha sonrasında bir bölü altımız, daha sonrasında bir bölü dört ve bir bölü iki diye sıralamamız devam edecek. Payı eşit olan kesirlerde paydası büyük olan küçük, aynı şey birim kesirlerde de geçerli. Paydası büyük olan daha küçüktür. E bize en azı soruyor. En azı buradaki bir bölü on iki olmuş olacak. E bir bölü on ikisi siyah diyordu. O zaman cevabımız da siyah, Denizli şıkkı diyoruz. İkinci sorumuz, aşağıda bazı kesirlerin eş parçalara ayrılmış sayı doğrularındaki gösterimleri verilmiştir. Buna göre hangi gösterim yanlıştır? Bakın ilkinde bir bölü üçü göstermiş. bir bölü üç bir basit kesir ve zaten dikkat edin hepsi zaten birim kesir ve basit kesir. Aynı şey sıfır ile bir arasında. E sıfır ile bir arasında olduğuna göre üç parçaya bölünecek. Bakın üç parçaya bölünmüş. Birincisi işaretlenmiş. Adana şıkkına doğru diyoruz. İkincisine geldik. bir bölü beş. sıfır ile birin arasının beş parçaya bölünmesi gerekiyor. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünüp birincisi işaretlenmiş. Bunu da doğru diyoruz. Ceyhan şıkkı bir bölü iki. E, sıfır ile bir arası iki parçaya işaretlenecek. Birincisi işaretlenmiş. Doğru. Bakın buradaki mantığımız şuydu. Payda da kaç yazıyorsa o kadar eş parçaya ayırmak zorundaydık. Denizli şıkkı zaten cevabın çıkması gereken şık oluyor. Bakalım sıfır ile bir arası kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölünmüş. Burasının bir bölü altı değil de bir bölü yedi olması gerekirdi. Yanlışı sorduğuna göre cevabımız da Denizli diyebiliriz. Üçüncü sorumuz, işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisi demiş. Bakıyoruz. Bakın gençler, çözmenin iki farklı var. İkisine göre de çözeceğim. Bir tanesi şu. Paydalar eşit olduğuna göre direkt paydama üçü yazabilirim. üç yazdıktan sonra pay kısmını topluyorum. üç var, A üç daha altı yaptı, üç daha dokuz, bir daha on yaptı. Cevap on bölü üç. Şıklara baktık. on bölü üç ifadesi yok. Hepsinde bir tam kısmı var. O zaman bu bileşik kesrimizi tam sayılı kesre çevirmemiz gerekiyor. Onu hemen şöyle üçe bölüyoruz. İçinde üç kere var tam olarak dokuz yapar. Geriye de bir kalır. İçinde üç kez olduğu için üçü tam kısmına yazıyoruz. Paydamız zaten değişmezdi. Kalanımızı da pay kısmına yazıyorduk. O zaman cevabımız da üç tam bir bölü üç yapacak. Bu birinci çözümümüz olsun. İkinci çözümümüzde şunu düşünebilirsiniz gençler. üç bölü üç ifadesi. üçü üçe bölersek bir tam yapar. Yani bakın şurası aslında bir tam. E burada da üç bölü üç var. Burası da bir tam yapar. Burada da üç bölü üç var. Burası da bir tam yapar. Buradaki bir bölü üç kaldı. E tamları toplarsak bir tam, bir tam, bir tam toplamından üç tane tam kalacak. Yanında da bir tane bir bölü üç ifadesi kaldı. Zaten tam sayılı kesirin tanımında demiştik ki bir doğal sayıyla bir basit kesirin birleşimidir. Burada üç ile bir bölü üç basit kesirin birleşiminden oluşur diyebiliriz. Dördüncü sorumuz dört tam iki bölü beş kesrinin bileşik kesir olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bileşik kesire gösterirken şöyle bir şey yapıyorduk gençler. dört tam iki bölü beşimizi yazdık. Yazdıktan sonra tam kısmıyla payda kısmını çarpıyorduk. dört ile beşi çarpacağız. dört kere beşten yirmi gelecek. Bunun üzerine pay kısmını eklemem gerekiyor. Daha sonrasından paydamız zaten değişmeyecek. Aynen yazıyoruz. dört kere beşten yirmi, iki de buradan eklersek yirmi iki gelmiş olacak. Cevabımız da Bursa şıkkı. Beşinci sorumuz aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur demiş. Bakın bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere eşitliklerini vermiş. Bunu bileşik kesiri bölme yaparak da tam sayılı kesirlere çevirip kontrol edebiliriz. Ama bence daha kolay olan yöntem tam sayılı kesiri bileşiğe çevirmek. Bakın demin göstermiştim bir önceki soruda. Şu üç ile dördü çarpacağım. üç kere dörtten on iki. Üzerine buradaki ikiyi eklemem gerekiyor. ikiyi de eklersek on dört yapar. Payda zaten değişmiyordu. on dört bölü dört yapacak. Yanlış olduğunu görüyoruz. Bu gitti. Bursa şıkkı dört ile beşi çarpacağım. dört kere beşten yirmi. Üzerine de biri ekleyeceğim pay kısmını. yirmi bir yapacak. Payda değişmiyordu. yirmi bir bölü beş. E bunun da yanlış olduğunu görüyoruz. Ceyhan şıkkı üç kere ikiden altı yapacak. Üzerine ikimizi eklediğimiz zaman da sekiz yapacak. Payda değişmeyeceğine göre sekiz bölü üç olacak. Baktığımız zaman Ceyhan'ın doğru olduğunu gördük. Ama ne yapıyorduk? Kontrol ediyorduk bütün şıklarımızı. Hemen Denizli'yi kontrol ediyorum. iki ile ikiyi çarparsam dört. bir eklersem bunun da olması gereken bileşik kesir hali beş bölü iki olacak. yedi bölü iki dediğine göre yanlış olduğunu gördük. Cevabımızın da Ceyhan'ın doğru olduğunu kanıtlamış, emin olmuş oluyoruz.
Altıncı sorumuz dört küçüktür kutucuk küçüktür beş olduğuna göre kutucuk yerine aşağıdaki kesirlerden hangisi yazılabilir diyor. Bakın burada benim kutucuk ifademin dört ile beş arasında bir kesir olduğunu görüyorum. dört ile beş arasında olduğuna göre bunun dört tamlı bir kesir olması gerekiyor. Şu A kısmın önemi yok. Atıyorum burası A bölü B olsun. Bir basit kesir olacak. Benim bu kesimin dört tamla başlaması gerekiyor. E dört tamla başlaması gerekiyorsa hangisi yazılabilir demiş. Şıklardan mecbur denememiz gerekiyor. on beşi dörde böldüğümüz zaman gençler içinde üç kere var. üç kere dörtten on iki yapacak. Kalanımız da üç olmuş olacak. Bu kesirimiz aslında üç tam üç bölü dörde eşit. E dört tamla başlamadığına göre bunu eleyebiliriz. otuz iki bölü dokuz. otuz ikiyi dokuza bölüyoruz. İçinde dokuz üç kere var. Bakın sadece şu bölüyoruz dedikten sonra bile işlemi bitirebiliriz. Çünkü üç tamla başlayacağı belli oldu. Bölüm üç olduğuna göre. Bu da üç tam beş bölü dokuz eşit. Bize dört tamlı bir sayı lazım. O zaman bu da elendi. Ceyhan yirmi beş bölü altı. yirmi beşin içinde altı dört kere var. Cevap çıktı gibi gençler. dört kere altıdan yirmi dört. Kalanımız da bir olacak. O zaman dört tam bir bölü altı. E bu sayı dört ile beş arasındadır. Cevap Ceyhan. Yine içimiz rahat etsin diye Denizli'yi kontrol ediyoruz. on birin içinde iki, beş kez var. beş kere ikiden on gelecek. Kalan bir kalacak. Bu da beş tam bir bölü ikiye eşit. dört tamla başlamadığını görüyoruz. Doğru cevabımız tabii ki Ceyhan şıkkı. Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış şekillerde boyalı kısımların belirttiği kesirlerden hangisi diğerlerine denk değildir? Bakın önce boyalı kesirlerimizi bir bulalım. Şuradaki boyalı kesirimiz kaç parçaya ayrılmış? iki, dört, altı, sekiz, on parçaya ayrılmış. onumu yazdım. Kaç tanesi boyanmış? Baktığım zaman şurada gençler bir, iki, üç, dört tanesi. dört bölü on. Bu burada bir beklesin. Bursa şıkkına geldik. üç, altı, dokuz, on iki, on beş tane ayrılmış. Toplamda da altı tanesi boyanmış. altı bölü on beşe eşit. Beklesin. Ceyhan şıkkı bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. iki tanesi boyanmış. Bu da burada bekliyor. Denizli şıkkını gelelim bir sayalım. Denizli beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş parçaya ayrılmış. Kaç tanesi boyanmış diye bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesi boyanmış. Şimdi bunların hangileri birbirine denk ya da denk değil, bunu bulmanın en güzel yöntemi de şudur gençler. En sade halini bulacağım. dört bölü on. iki ile sadeleşir. İkisini de ikiye böldüğümüz zaman bu ifade aslında iki bölü beşe eşitmiş. Bakın bunun sayesinde ben, e bu da iki bölü beş, Ceyhan da iki bölü beş. Bu ikisinin birbirine denk olduğunu buldum. O zaman cevabın bu ikisinin olma şansı kalmadı. Bize denk değildir diyor çünkü. altı bölü on beş, baktım pay ve payda ikisi birden üç ile sadeleşiyor. İkisini de üçe bölersem altıda üç iki defa var. on beşte üç beş defa var. E bu da iki bölü beşe denk olduğunu gördük. O zaman Bursa'da elendi. Cevabımız Denizli çıktı. Kontrol edelim.
dokuz bölü yirmi beş zaten gençler dokuz ve yirmi beşin ortak bir böleni olmadığı için sadeleşemiyor. En sade hali bu şekilde kalıyor. E bunun da diğer üçüne denk olmadığını görüyoruz. sekizinci sorumuz, bir koşucu on altı turdan oluşan bir yarışmanın on ikinci turunu tamamlamıştır. Buna göre koşucu yarışmanın kaçta kaçını tamamlamıştır diyor. Bakın on altı turdan oluşuyor. Tamamı on altı. Bunun tamamladığı kısım on iki. Yani on altıda on ikisini tamamlamış. Şıklarda tabii ki bu ifade direkt yok. Çünkü bu ifade sadeleşebilen bir kesir. Pay ve paydayı ikisini de kaçla sadeleşir diye bakıyoruz. İkisi de dört ile sadeleşir gençler. İkisini de dörde bölüyorum. dörde böldüğüm zaman on ikinin içinde dört üç kere var. Bölü on altının içinde dört dört kere var. Cevabımız dörtte üçünü tamamladığını buluyoruz. Ha burada şunu da ekleyelim. on iki bölü on altıyı yazdım. Aklına dörde bölmek gelmedi. İkisi de çift sayı olduğu için dedin ki ikisi de iki ile sadeleşir. Hemen bölebilirsin. İkisini de ikiye böldün, ne oldu? on ikinin içinde iki altı kere var. on altıda iki sekiz kere. E baktın ki şıklarda altı bölü sekiz yok. E ne yapacaksın? A ikisi de çift sayı. Bir kez daha ikisini ikiye bölebilirsin. Bir kez daha bölersen altıda iki üç kere, sekizde iki dört kere. Yine dörtte üç cevabını bulursunuz gençler. İlla ki en büyük ortak böleni bulmak için kendinizi zorlamanıza gerek yok. Aklınıza gelen en küçük bölenden de ilerleyebilirsin. Ama işlem olarak baktığında bunda iki sadeleştirme yaparsan burada bir sadeleştirme ile çözüme ulaştığımızı da görüyoruz. Bunlar da tabii ki pratik yaptıkça olacak. Dokuzuncu sorumuz bir sıralama sorusu. Hangisi doğrudur diyor. Bakın size bir tavsiye. Dikkatli dinle. Eğer payda kısımları eşitse paydaları çiz, at gitsin. Hiç bakmana bile gerek yok. Attığın zaman iki küçüktür üç, üç küçüktür beş. Doğru. Adana'dan cevaba ulaştık zaten. Bursa dört küçüktür altı. Doğru ama altı küçüktür bir diyor. Yanlış. Bakın bu şekilde eleyebilirsin. Şimdi C ve D Denizli şıklarında pay kısımları eşit. Pay kısımları eşitken şunu düşünmemiz gerekiyordu. Alt taraf küçük olan daha büyük oluyordu. yedi bölü üç küçük yedi bölü beş. E, alt taraf küçük olan daha büyük olacaktı. yedi bölü üçün en büyük kesir olması lazım. Elendi. Denizli şıkkı alt tarafı büyük olan on bir bölü on küçüktür on bir bölü beş. Burası doğru. Ama on bir bölü beş küçüktür on bir bölü sekiz diyor. Paydası küçük olan daha büyüktü. Ama burada daha küçük dediği için bunu da eliyoruz. Cevabımız tabii ki Adana şıkkı. onuncu sorumuz üç bölü yedi büyüktür A bölü yirmi bir olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri kaçtır? Bakın gençler, bu sıralamayı yapmam için A'yı bilmiyorum fakat bunun paydasında yirmi bir var. O zaman sol tarafı da paydası yirmi bir olacak şekilde yazmam lazım. yedi ile kaçı çarparsam yirmi bir yapar? üç. Buraya şöyle üçümü yazdım. Genişleterek alt bölgeye alacağım.
üç ile üçü çarptığımız zaman buradan bize dokuz gelecek. Bölü üç ile yediyi çarptığımızdan da bize yirmi bir gelecek. dokuz bölü yirmi bir büyüktür A bölü yirmi bir ifadesine ulaştık. Buna ulaştıktan sonra bakın paydalar eşit. Demin söylemiştim. Alt tarafları eşitledikten sonra sıralama yaparken görmene gerek yok. Ne oldu? dokuz büyüktür A. E dokuz hangi sayılardan büyük gençler? sekizden büyük, yediden büyük, altıdan büyük, nokta nokta gider. Bize burada A'nın neyini soruyor? En büyük değeri. E, A'nın alabileceği en büyük değer bakın sekiz olacak. Cevabımız Ceyhan. Özlem yirmi sorunun sorulduğu bir sınavda soruların dörtte birini yanlış cevaplamıştır. Özlem hiçbir soruyu boş bırakmadığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Bakın bir bölü dördü yanlış. E bir bölü dördünü bulmak için yirmiyi direkt dörde bölüp bir ile çarpıyoruz. yirmiyi dörde bölersek beş. beş ile bir gençler çarpmamızın bir anlamı yok. bir çünkü etkisiz elemandı çarpma işleminde. Yani biz buradan beş tane yanlış cevapladığını anlıyoruz. beş sorum yanlış. E bize kaç tane doğru cevapladı diye soruyor. E yirmi tane sorum vardı. beş tanesini yanlış cevaplarsam geri hiç de boş bırakmadığıma göre geriye kalan on beş tanesini doğru yapmışım demektir. Mehmet her hafta aynı miktarda harçlık almaktadır. Mehmet aldığı harçlığın her hafta altıda birini biriktirirse sekiz hafta sonra biriktirdiği paranın tamamı ile kırk liralık bir bilgisayar oyunu alabilmektedir. Buna göre Mehmet'in haftalık harçlığı kaçtır? Bakın sekiz haftada kırk lira biriktirmiş. O zaman önce diyorum ki ben bir kırkı sekize böleyim ki bir haftada kaç T L biriktiriyor onu bulalım. beş T L. Bakın bu beş T L'miz gençler bizim bir haftada biriktirdiğimiz kısım. E peki bu bir haftada ne kadarını biriktiriyor? altıda birini. Bunu da şöyle de düşünebilirsin. Bakın şöyle buraya bir tane tablo çizelim. altı parça diyor. Şunu şöyle hemen altı parçaya ayırdım. Bu altı parçadan bir tanesini ne yapıyor? Birini biriktiriyor. E biriktirdiği bir haftada beş T L bulduk. O zaman bu parçalardan bir tanesi beşmiş. E bir tanesi beş ise bu parçaların hepsinin birbirine eşit olması gerekiyordu. E toplam burada da altı tane parça olduğunu görüyorum. O zaman altı ile beşi çarparaktan toplamda bir haftada aldığı harçlığın otuz T L olduğunu bulabiliriz. Bu soruyla beraber videomuzun da gençler sonuna geldik. Bu videomuz birazcık kısa olacak. on iki tane kazanım testi sorumuz vardı. Giriş kısmı olduğu için sizi de çok sıkmadan kesirler konusuna kısaca bir giriş yapmış olduk. Bundan sonra kesir konusu tabii ki daha bitmedi. Kesirlerle ilgili daha toplaması, çıkartması, sayı doğrusu, problemleri, ifadelerini önce basit basit sonra hepsini birden karıştırarak problemler halinde soru çözümlerinde devam edeceğiz.
Burada dediğimiz gibi videomuz bitti. Şunu da merak ediyorum. Genel itibariyle yorumlarda görüyorum gençler hep beş P sınıfı çıkıyor. beş P sınıfı haricinde izleyenler var mı? Veya bu videoyu herkes Bursa'dan mı izliyor? Bursa dışından izleyenler var mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.